Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Bu videoda sizlerin talebi üzerine önümüz geçmiş 2 ayda halka arz olan işte Maren, YEO, TEZOL, Kim Market ve Egepo'nun haftalık bazda, altını çizelim, haftalık bazda kademe analizini, aracı kurum dağılımını, günlük bazda ise sadece cuma günü için derinlik analizini yapacağız. Bunu normalde bırakacaktım. Bu hafta yani yorumlarda 3-5 arkadaş yazmış. Özellikle biri Kim Market'i istemiş, birisi YEO'yu istemiş, biri Maren'i yazmış. Bu sebepten dolayı yapayım dedim bu haftada. Hafta sonu müsaitken yapalım. Analize de başlamadan önce Udemy temel analiz eğitim setimiz arkadaşlar. Satışta %50 indirim şekilde. Açıklama kısmında link var. Basın, gidin, bir bakın. Hoşunuza giderse satın alın. Hiçbir şey kaybetmezsiniz dedikten sonra gelin bir bakalım. Maren'e baktığımız vakit Cuma günü derinliği. Bu bir günlük Cuma günü derinliği. Çünkü bunlar siliniyor arkadaşlar. Haftalığı olmaz bunun. Baktığımız vakit insan Cuma günü 0.60 yukarıda 8.43'ten kapatmış. Okey. 8.30'dan halka arz olmuştu biliyorsunuz. Cuma günü 8.43'te yani kapattığı yerde bayağı bir alım için insanlar uğraşmış. 112 tane emirle, fakat kimi almış kimi alamamış şu an için. Haftalık kademe analizi ayın 18'i pazartesiden 22 Cuma'ya kadar. Bu hafta arkadaşlar bakın 8.30'un altına çekmemişler. Yani bu halka arzlarda şöyle bir şey var. Halka arz fiyatına geldiği vakit oralarda tutuluyor bir şekilde bu. 8.30'da bakın 5 milyon lotluk satış gelmiş. 635 bin yönsüz, yani direkt adam piyasa fiyatı neyse sat demiş yani. Fakat bu hafta burası tutuldu. Baktığımız vakit haftalık en fazla savaş 8.31'lerde verilmiş. Yok satmayacaksın, yok işte pardon, yok orayı kıramayacaksın, yok kıracağım mantığıyla burada bir savaş olduğunu söyleyebiliriz. Yani 8.30-8.33 aralığında ciddi bir buraları koruma telaşı olmuş. Şurada alım taraflarına bakarsanız haftayı 8.43 şurada kapattı. İyi bir noktada kapatmış mı? Tabii ki yatırımcısını üzmese daha iyi olur ama yine de iyi diyebiliriz. Bir haftalık kademe analizi şurada ayın 18'i 22'si olarak görebilirsiniz. Bu hafta arkadaşlar gözüme çarpan şu. Hafta boyunca TEB yok mu? TEB yatırım 4,5 milyon lot toplamış arkadaşlar. 8.28 maliyetle, 8.28 8.29 maliyetle malı toplamış. Ardından Gedik, Ak geliyor ama 4,5 milyon lot büyük bir oran. Yani hissenin kağıdın diyeyim şöyle söyleyeyim, bir haftalık şeye göre söylüyorum. Hani %4,5-5'i TEB'in elinde olmuş, öyle söyleyeyim. Şuraya da baktığımız vakit dostlar satıcı tarafında da Garanti ve Ziraat ciddi manada satmış. Bakın satış maliyetleri burada görünüyor. Şu ana göre zararına satmışlar herhalde gördüğüm kadarıyla kapanışa göre. İlk 10 toplamda burada. Haftayı bütün haftanın şeyine baktığımız vakit ilk 10'da 85 bin lot bir alıcılı kapattığını söyleyebiliriz. Maren'i yaptıktan sonra bir YEO'ya bakalım arkadaşlar. YEO ne yapmış bu hafta?
YEO'nun Cuma günü derinlik analizine baktığımız vakit Cuma'yı tavanda kapatmış. Bir ara negatifti, tavanda kapatmış. Bakmamıştık buna da. Tavanda 65.65 lirada 103 bin lotluk bir emirle kapatmış. Güzel. Bu hafta YEO bakın nerelere kadar sarkmış? 57.15'e kadar sarkmış yani. Ciddi bir sarkmış bu hafta. Şimdi savaş nerede olmuş? Savaş 59.70'lerde biraz bu hafta zorlamışlar. Ardından 61, 61.5, 62. Bu hep 50 kuruşluk farklarla bayağı bir talep gelmiş. Alış satış yani birileri trade etmiş buralarda. Bakın 65'ler. 65-65 şurası. Tam bu hafta kapattığı yerde ciddi bir satış gelmiş ama alışla buraları tutmuşlar. Tabi buralar bir hafta başından gelen şeyler. Yani haftayı böyle kapattı. Pazartesi salı daha yüksek fiyatlardaydı. O yüzden şöyle baktığım vakit 67,5, 68'ler. Yani hep 50 kuruş aralıklarla birileri bunu al sat al sat yapa yapa götürüyor, indiriyor, öyle söyleyeyim. Benim gördüğüm bu. Bakın mesela 71, 72'de var. Bakın 72'de ciddi bir savaş olmuş bu hafta için. 73'te bir şey var mı? 73'te de kayda değer bir şey var. 74. Hep 1 liralık şeylerde 50 kuruş 1 lira. Bu hafta içi de maksimum 75.8'leri görmüş YEO. Haftalık aracı kurum dağılımına baktığımız vakit bu hafta bunu kim toplamış? Şeker, Global, Osmanlı Yatırım toplarken Ziraat, Info, Vakıf'ta satış gelmiş. Haftayı satıcılı kapatmış ilk 10 aracı kurum için. Buraya 40-50 yaparsak arkadaşlar 0'a 0 gelir. İlk 10'da satıcılı kapatmış haftayı. Zaten hafta başı 70 küsurlarda açtı. Adam kaçta kapatmış? 65'lerde kapatmış yani. Şimdi bunu dedikten sonra Kim marketlerine bakalım. Kim marketleri özellikle birkaç arkadaş yazmış. Kırmayalım. Bizim de vaktimiz varken hafta sonu bakalım. Kim markete baktığımız vakit 3.22'de kapatmış. 0'a 0'lık cuma günü kapatmış açtığı yerden. Kim markette ne yapmış? 3.22, 3.21, 3.20'lere birer buçuk milyonluk lotlar girilmiş. Bu adamlar bunu şöyle yapıyor. Benim gördüğüm. 1,5 milyon gidiyor işte alıyor 3.21'den satıyor 3.22'den. O yüzden kademe tarafı yani kısıtlı bir kademesi var. Bakın koskoca bir haftanın kademesine bakın. Yani YEO'da gördünüz nasıldı. Kimde böyle. Yani bu hafta en fazla 3.22'de 9 milyon lot bir el değiştirmiş. 3.21. Yani 3.20'de bayağı bir satmışlar çekmek için aşağı ama yukarıda kapatmış. Yani 3.20 ile 3.24 arası ciddi bir savaş olmuş bu hafta. Dediğim gibi birer kuruşluk veya birer kademelik trade ediyorlar. Bu hafta Kim Market'i en fazla satan Halk, Garanti, Oyak, en fazla alan Yapı Kredi A1 Invest almış. Toplama baktığımız vakit net adet tarafında haftayı eksi 218 bin satıcılı şekilde kapatıyor. Burada zaten alan en fazla alanla satan zaten burada da görebilirsiniz dedikten sonra kimi yaptık? Şimdi Tezol'e bakalım. Europap Tezol ne yapmış bakalım.
Şöyle. TEZOL Cuma günü 13.91 ile kapattı. Derinlik tarafında yoğunlaşma nerede var diye bakarsak şurada var arkadaşlar. Yani 7 13.90 13.89'da Cuma günü insanlar biraz yoğunlaşmış ama bunlar silinecek. Bütün haftanın kademesine baktığımız vakit arkadaşlar haftalık kademe yani güzel geçmiş. 13.71 ile 14.17 arası geçmiş. Bir 14'lerde zorluyorlardı bunu. Yani en fazla nerede gelmiş? Şöyle adet bazlı bir sıralattığımız zaman bakın 13.97, 13.98. Yani bir 14'leri ciddi bir direnç etti kendisine. Pardon, evet direnç etti kendisine. İlk desteği de hafta başında. Fakat oralar kırıldı. Yani haftanın belli bölümü 14-14.05. Şu anda da 14.97, 14.98 oralarda işlem görüyor. Fakat 14 ciddi bir direnç olarak karşısında Tezol'un. Baktığımız vakit Tezol'u bu hafta kimler almış diyelim. Burgan, Strateji, Philip alırken Tezol'u satanlar Info, Ziraat Yatırım, Finansman. Şöyle haftalık ilk 10'a baktığımız vakit haftayı satıcılı kapatmış. İlk 10 net adette 153 bin notluk bir satıcılı kapattığını söyleyebiliriz. Yani alıcılı kapatanlara daha iyi gözle bakabiliriz. Egepo'ya bakalım. Egepo'da da temettü muhabbeti var biliyorsunuz zaten. O yüzden insanlar Egepo'ya biraz ilgi duyuyor. Benim gördüğüm ciddi ilgi duyanlar var. EGEPO 5.21'de kapattı. Haftayı 5 liradan zaten halka arz olmuştu. Cuma günkü derinliğine bakarsak 5.20'lere yoğunlaşmalar olmuş. Yani 5.16'da da var bir yoğunlaşma ama buralar gelmemiş, silinecek zaten. Haftalık arkadaşlar baktığımız vakit bakın 5.69'da hafta başına daha yukarıdaymış. 4 milyonluk satış gelmiş. Ciddi manada burayı kırmışlar yani. 5.69'da şöyle aşağı doğru inelim. Göreceğiz zaten. Bakın 5.69'da birileri malı boşaltmış. O boşaltma, o boşaltma zaten daha kendine gelememiş yani. 5.21'de kapattığına göre fiyatı şöyle bakalım 5.21 taraflarına bakın. Savaş zaten buralarda olmuş hafta sonuna doğru. 5.17, 5.16'larda tutulup 5.22, 5.30'lara doğru bir hareket yaptırmak istemişler ama şey yapamamışlar. Bakın 5.21'de 996 binlik bir alış gelmiş. 1 milyonluk satış gelmiş. 5.21'de kapatmış. Yani şu an için 5.50 önünde bir direnç gibi duruyor kademeye göre. Grafiğe ayrı bakmak lazım. Egepo'nun bu hafta alıcıları kimmiş arkadaşlar? Net adette A1, Akbank, Bank of America, bunlar alıcılıymış. Satanları kimmiş? Vakıf, Yapı Kredi, Garanti, Philip. Bunlar da satıcısıymış. İlk 10'da haftayı eksi 188 bin satıcılık kapatmış. En fazla satan burada Vakıfken en fazla alanı A1 Kapital olarak görüyoruz. A1 Kapital bu hafta bu yeni halka arzlarda çok oynadı yani benim gördüğüm.
Yani özellikle Angen'le gelecek tarafında satıcılı, bazı bu halka arzlarda alıcılı değişik bir yapıda hareket ediyorlar. Bilmiyorum yani tam da durum bu. Buradan ne anlayabiliriz arkadaşlar? Öncelikle onu söyleyeyim. Bazı arkadaşlar da yazmış ki veriyi mi okuyorsun sen gibisinden. Arkadaşlar bunlara kimi insan ulaşabiliyor, kimisi ulaşamıyor. Bir, ulaşamayana biz bir öncelikle bunları gösteriyoruz. Bilmeyene böyle bir bakış açısı olduğunu gösteriyoruz. Ve de ya burada alıcılı satıcılı kapatmasını da sizlere bir perspektif çizmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani bunu kim almış? Ya Bank of America almış, Allah Allah, ya da şu satmış, Allah Allah gibi düşünceler olabilir. Kademe tarafında nerelerde yoğunlaşılmış? Siz belki 5 gün boyunca burada tırmaladınız, devamlı ekrana baktınız. Ya ne olur ne biter gibi gibi, tamam mı? Burada ekrana baktınız devamlı. Aslında burada kademe tarafındaki yoğunlukla aslında siz anlıyorsunuz ki biz bu hafta hep buralarda debelendik. Bak orada da görünüyor gibi kendinizi çekte edebilirsiniz. Durum bu. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına girmemektedir. Kendinize iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. İyi günler.